Bugün emekli olan sağlık çalışanlarımıza bir vefa borcumuz olarak plaket takdim etmek üzere bir tören düzenledik. Doktor Nafiz Göre Sincan Devlet Hastanesi pandemi sürecinde Ankara'nın en çok hasta kabul eden hastanesi olarak çok yoğun bir dönem atlatıyor. Tabii ki bu yoğunluk tüm sağlık çalışanlarımızın üstün, fedakarca çalışmaları sonrasında atlatılmaya çalışılıyor. Biz de onlara bu büyük emeklerine bir karşılık olarak ufak da olsa onlara hem bu emeklerinin karşılığında hayal ettikleri emeklilik dönemine ulaştıkları bu günlerde ufak bir tören düzenleyerek onlara vefamızı göstermek istedik. Bu arada bu dönemde kaybettiğimiz mesai arkadaşlarımız var. Onların da yakınlarını bu törene davet ederek onları da rahmetle anmak istiyoruz.
Öncelikle çok güzel düşünülmüş. Bir yıl içerisinde emeklilik hak eden değerli arkadaşlarımıza ve kaybettiğimiz değerlerimize, onların yakınlarına böyle bir plaketle onları anmak gerçekten bir vefa örneği.
Çok nazik bir davranış. Böyle bir ahde vefa. Ben de duyduğum zaman çok sevindim. Hocama teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yani sağlık çalışanlarının farklı olduğunu biliyorduk. Bunu bir kez daha gördük. Meslek mensuplarına ne kadar vefa gösterilmiş olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Bizi o kadar çok onur ettiniz ki. Yani bu plaketin hayatımızda manevi değeri çok çok büyük olacak.